Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. İyi ki varsınız, benimlesiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, tüm güzelliklerle ve tüm içten gelen sevgimle selamlıyorum. Yüreğinize bolca sevgi tohumları gönderiyorum. Her şey sizin kadar özel olsun. Ee, Ağustos ayı Başaklardayız. Bakalım Başakları neler bekliyor. Abonelikleriniz emeğimizin karşılığıdır. Video beğenip e, ve e, katıl butonundan gelmek de detaylı fallardan yararlanmak içindir. Bekleriz. Hemen adalet kartı geldi sevgili Başaklar. Rahip kartı geldi. Haksızlığa uğradığınız konularda adalet yerini buluyor. Ee, bir yükselen rahip, kupa yedilisi, sevgide istediğinizi alacaksınız siz de. As açıkçası. Tılsım ikilisi, e, maddi konuda refah, maddi konuda elinizin bollaşması, tılsım altılısı, maddi konuda şans, tılsım ası büyük bolluk bereket dedi ve değnek ikilisi geldi. Güneş kartı, sıkıntılar bitiyor. Kılıç altılısı, e, hayal kırıklığına uğradığınız konularda tekrar güçlenme. Değnek dörtlüsü, ilerlemede biraz bir durgunluk ama e, dünya kartı, e, burada büyük bir başarı, büyük bir fırsat ve şans sizden yana dönüyor. Çark kartı geldi ve değnek dokuzlusu, e, dileklerinizin olduğu güzel bir ilerleme. Yıldız kartı, toplum tarafından tanınma, ödüller, sürprizler ve yıldızlı bir aşk bekarlar için. E, kılıç sayfası, evliliği olanlar için de eşiyle geçirilecek bir tatil, romantik dakikalar var. Kılıçlar arınmanızı ve egonuzu tatmin etmenizi bekliyor. Egonuzun kurbanı olmayın. Tılsım kralı maddi durumu iyi birinden kuvvet, güç ve içsel güç alıyorsunuz. Güç kartı elinizde ve maddi durumu iyi birinden de iş teklifi gelir iş bekleyenler için. Maddiyat için de maddi destek alabilirsiniz. Ee, böyle güzel çıktı falınız sevgili Başaklar. Mükemmel bir Ağustos ayı da sizleri bekliyor diyebilirim. Değneklerin altılısı geldi. Bir kart daha çekiyorum. Hemen açıyorum burada. Evet. Ay kartları. Melek kartları. Üç tane geldi. Ayırmayacağım sevgili Başaklar. İlk defa birine üç melek kartı geldi. Buradan da bir tane çekelim. Hemen geldi. Evet. Hemen bununla başlıyorum. Evrenin mesajıyla size sevgili Başaklar. Karma, dönüp dolaşıp şeyleri, aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et dedi burada.
E, kartlar arınmaya niyet etmeniz gerekiyormuş. Her şey gönlünüzce olacakmış. E, ay kartlarımız yeni bir başlangıç geliyor dedi. Ve denge, maneviyat ve pratiklik de geliyormuş aynı zamanda. Hemen tanıtıyorum size kartlarınızı. Sabırla bekle, güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir, bekle dedi. Dua et, e, meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle, meleklerden yardım iste ve yollarından çekil dedi. Araştır, farklı seçenekleri dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır dedi burada. Ve kadehlerin süvarisi bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır, tüm faydalarıyla beni sevindirir dedi açıkçası. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Yani e, nasıl diyeyim, değerli bir şey, e, sevdikleriniz yakut kadar değerlidir ve o da onun sadakasıdır dedi. Yani karşıdakinin değerini bilin demek istedi. Kılıçların süvarisi Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Sevdiğin insanın gelişi var sevgili Başaklar. Hazreti İbrahim, İsmail ve Arafat geldi. Ee, bir koç gönderdi ve maksadın onun oğlunu mu yoksa Rabbini mi daha çok sevdiğini anlamak olduğunu bildirdi. Ve bu fal bütün işlerinizde uğurludur sevgili Başaklar. Alım, satım, nikah ve yeni eve çıkmak, yeni yerlere gitmek çok uğurludur. Ee, çok uğurludur. Ee, sevgiyle e, kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.